Evet, tekrardan anlatıyorum. Küpümüzü 50 milim 50 milim ölçülerine aldım. Delik oluşturmak için şeffaf küpümüzü aldım. 20 mm 20 mm bütün ölçüleri şeklinde bir küp olarak duruyor. Bu küpü alıp diğerinin kesmek istediğim bölgesine götürüp bırakıyorum. Tabi bu el yordamıyla yaptığım için birazcık ölçülerde belki sıkıntı olabilir. O yüzden yaklaşalım. Görüntüye şöyle yaklaşayım, bakayım yerine düzgün koyabilmiş miyim? Aynen düzgün koymuşum. 20 mm 20 mm'lik bir delik bölgesi oluşturdum. Orayı keseceğim biraz sonra. Yine aynı şekilde başka bir küp alayım. Yine ölçülerini değiştirmeyeceğim bu küpün. Bu da 20 mm 20 mm'lik ölçü olsun. Bu da ön yüzden baktığım zaman sağ üst köşede duracak. Şu bölgeyi bir kapatayım. Sağ üst köşede durmasını istiyorum. Sanırım şurayı 30 mm yukarıya kaldırdığımda aynı ölçüye ulaşacağım diye düşünüyorum. Ön yüzden bakıyorum şöyle. Ön yüze geldim. Bu küpümü de tuttum arkadaşlar. Sağ üst köşeye taşıdım. Birazcık yüksek oldu galiba. Çıkıntı var gibi görünüyor. Şöyle yandan baktığım zaman bakın tam yerine oturtamamışım. Biraz daha içeri doğru taşıdım. Üstten de düzgün durduğunu gördüm. Yanlardan da düzgün durduğunu gördüm. Ön yüzde bu şekilde iki tane küp oluşturdum. Şu anda yan sağ yüzdeyim bakın. Sağ tarafa döndüm. Sağ tarafta yine tam görüntüyü aldım. İki boyutlu görüntüye döndürdüm. Şeffaf kutumu getirdim bir tane. Şöyle buradan tam görüntüyü düzgün göremeyeceğim. Şeffaf kutum nereye gitti? Ta öbür tarafa attı. Dışarıya attı onu, pardon. Şunu şuradan bir alayım, yakalayayım, gelsin buraya. Bu da yine alt köşeye bıraktım. Şöyle görüyorsunuz yerine oturdu. 20'ye 20. Birazcık dışarıda kaldı galiba. Şuradan yukarıdan baktığım zaman 1 milimetre kadar bir dışarıda kaldığını gördüm. İçteki kutumuzu 1 milimetre daha içeriye aldım arkadaşlar. 0'a 0 yanaştırmış olduk. Bir tane daha aldım. Bunu yine yukarıya doğru kaldırıyorum. Şuradaki ölçülerinden isterseniz direkt 30 mm olarak 20 mm kendi yüksekliği, 30 mm daha eklediğim zaman toplamda 50 mm benim büyük küpümün boyutuna ulaşmış oluyor. Bunu da uygun şekilde el yordamıyla yerine yerleştirmeye çalıştım. Evet, şu anda ne oldu? Her köşesinden delikler açılmış bir küp oluşturduk. Doğru mu?
Ama hala oluşturmadık. Ne yapıyorum? Bakın bütün şekilleri beraber seçiyorum. Fareyle tarıyorum. 5 tane şekil varmış. 5'ini de bir araya seçtim. Gruplandır düğmesine basıyorum. Gruplandır dedim. Gruplandır dediğim anda arkadaşlar şeffaf olan kareler içinde bulunduğu bölgeyi alıp götürdü. Şeklimizi görebiliyor musunuz şu anda? Farklı bir geometrik şekil oluşturduk. Ön yüzden bakalım şöyle. Ön yüzden baktık. Şöyle yukarıdan bakalım. Güzel bir şekil oldu değil mi şu anda? Değişik bir şekil oluştu.
Aynen hocam.
Şimdi bunu ön yüzden nasıl görünecek onu çizeceğim. Ön yüze baktığımda yine bir ne görüyoruz? Aslında bütünde bir kare görüyoruz. Doğru mu? Yanlış mıyım?
Aynen hocam.
Aynen öyle. Bir kare görüyoruz. Bu kareyi oluşturmak için bir tane küp aldım. Küpün boyutlarıyla oynuyorum. 50 mm yükseklik verdim. 50 mm genişlik verdim. 0 mm derinlik verdim. Bakın iki boyutlu hale dönüştürüyorum. 0 mm derinlik verdim. O 0.01 oldu kaybolmaması için. Hemen yanlardan bir şöyle gezelim etrafını bakın. Düz bir tabaka haline dönüştürdüm şekli. Biraz önce şurada kullanmış olduğum şeffaf kutu şekillerini yine bunu kesmek için kullanacağım. Bu köşesine bir tane şeffaf kutu bıraktım. Bunu küçültmeme gerek yok. Çünkü birazdan zaten kaybolacak. Aynı şeffaf kutuyu kopyala yapıştır yöntemiyle çoğaltıp sağ taraf üste doğru çıkaracağım. Neden böyle yerleştiriyorum? Çünkü ön yüzden baktığım zaman buralarda kesik parçalar olduğunu görüyoruz. Doğru mu?
Aynen.
Bunu keselim mi yoksa renkli mi yapalım acaba? Onda tereddüt ettim şu anda. İsterseniz önce bir keselim. Kesilmiş halini bir görelim. Şu 3 küpü sadece seçili hale getirdim. Yerleştirdiğim en son çizimi. Gruplandır dediğim zaman bakın ön yüzdeki parçanın birebir aynısını elde etmiş olduk. Şöyle baktığımız zaman ön yüze doğru götürüp şuraya bunu direkt yapıştırabiliriz belki. Bir kaplama gibi oldu. Bir sökülmüş parça gibi durdu. Ama bizim normal teknik resim çizimlerinde ön görünüşte buralarda boşluklar olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü ön yüzden baktığımızda içteki bölgeleri de görebiliyoruz. Buraları boşluk olarak görmüyoruz. O yüzden yaptığımız işlemi geri alıyorum.
Taşıma işlemlerini ve çizimi geri aldım. Buraları isterseniz farklı renklerde bulunan, şöyle sıfıra sıfırda yanaştırayım bir taraftan. Farklı renklerde kutular haline getireceğim arkadaşlar. Ölçülerini yatay ölçümüz 20 mm, yüksekliğimiz 20 mm, derinliğimizi şu içe doğru giden derinlik kısmını 0 olarak ayarladım. Ve bunu renkli bir kutu haline dönüştürüyorum. Bakın şekil bölümüne geldim. Şu anda delik özellikli olarak seçilmiş. Katı dedim ve koyu renk verdim. Koyu renk verince birazcık görünürlüğü hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi iki boyutlu hale getirdik. Birazcık görüntüsü devam ediyor. Üsttekine de aynı işlemi yapıyorum. Üsttekini seçtim. Derinliğini 0 olarak ayarladım. Renk olarak yine ilk ton koyu rengini verdim. Şu anda bizim şekil arkadaki şeklimizin, ana şeklimizin ön görünüşünü vermeye başladı. Bizim olarak böyle bir benzer şekil kullanmış olduk. Tamam mı? Ön üst görünüşünü çizelim şimdi. Üst görünüşünü. Üst görünüş birazcık daha farklı özelliklerde. Çünkü nesneleri yukarı doğru kaldırmamız gerekecek. Ama yukarıdan tam üstten baktığımda da yine aslında bir, tam çeviremiyorum şu anda ekranımı ama yine bir kare şeklimiz var. Doğru mu?
Aynen hocam.
Evet hocam.
Bakın bunun kısa yolunu gösteriyorum. Şimdi bir tane şöyle bir şekil oluşturdum ya, bir tabaka oluşturdum. Bu tabakayı kopyaladım. Ctrl C, Ctrl V. Tamamen kopyaladım. Parça halinde. Ne yapmam lazım? Açılı döndürmem lazım. Yukarıdaki ok işaretine geldim. Çift yönlü ok işaretine geldim. Buradan çeviriyorum. 90 derece yan yatırıyorum. Eksi 90 dereceye denk gelecek. Sağa doğru yatırdığım için. 90 derece yan yatırdım. Yükseklik olarak böyle yandan baktığım zaman tutamadım. Bu daha yüksek. Bu 50 milimetreydi. Bu muhtemelen 25'te falan kaldı şu anda. Şu üzerindeki kırmızı şu an siyah ama üzerine geldiğimde kırmızıya dönüşen üçgen işaretim var. Üçgen işaretinden tutup yukarıya doğru çekerken yan tarafta da bir ölçü birimi çıktı. Bu ölçü biriminden bunu 51 yapayım. 50 milimetre ya benimki, 1 milimetre üstte dursun. Şeklimin 1 milimetre üstünde dursun şeklinde ayarladım. Taşıyorum. Benzemiş mi? Benzememiş sanki. Neden öyle olmuş? Çünkü kesik parçalar bakın bunda sağ tarafta olması gerekirken bunda sol tarafta gibi görünüyor. Değil mi?
Doğru mu?
Aynen.
Evet hocam.
Bunu aldım, bu tarafa koydum o zaman. Diğer alttaki parçayı da aldım. Bu tarafa koydum. Üstteki görüntünün bir kopyasını şöyle baktığımız zaman oluşturmuş olduk. Bu da üst parça. Şöyle baktığımızda iki boyutlu bir plaka oluşturduk. İki boyutlu plakamızı da üst görünüşe benzer hale dönüştürdük, renklendirdik. 3 tane kare var tabii. Bir tanesini çektiğimde diğerleri kaldı. Ne yaptım? Üçlü seçim yapmak için toplu seçim yaptım. O şekilde taşıdım. Yan görüntüsünü çizelim. Tam yandan sağdan baktığımızda bütün olarak gördüğümüzde arkadaşlar yine bir kare şekli görüyoruz. Doğru mu? Bütünde bir kare şekli var.
Evet. Evet.
İçteki parçaların yüzlerini de görüyoruz. O yüzden yine aynı parçanın kopyasını şöyle yine aynı parçanın bir kopyasını almaya çalışıyorum. Arkadaki de seçiliyor. Şöyle 3 tane nesneyi seçili hale getirdim. Kopyala yapıştırla bunu bir tane çoğalttım. Çoğalttım parçayı şöyle tekrar çoğalttım. Şöyle biraz ön tarafa doğru alayım, diğeriyle karışmasın. Ne yapmam lazım? Yine döndürmem lazım. Dönüş işini nasıl yaptım? Bakın şurada alt bu sefer yatayda döndürme aracım var. Yatay döndürme aracı yardımıyla yine bunu 90 derecelik bir açıyla döndürdüm. Bu dereceyi elle de girebiliyorduk biliyorsunuz. Taşıyorum yan yüzeye doğru. Yine kapalı alanlar sanki tutmadı, değil mi? Bunun sol üstünde o delik kısmı olması gerekiyordu. Bizimkinde sağ üstte kaldı. Bunu sol üstte taşıdım. Şunu da sağ üstte taşıdım. Ve yan görüntüyü de bir şekilde benzerini oluşturmuş olduk. Şeklimizi farklı bir renge boyadığımız zaman böyle de çok mu değişik oldu rengi, neyse. Böyle bir renk olsun. Çizimlerimizde bu şekilde ön görüntü, üst görüntü ve yan görüntü olarak oluşturmuş olduk. Tamam mı arkadaşlar?
Dur hocam.
Bu çalışmayı kaydettim.